Sizce burada ilk kim kasılır? Scruff mu? Serhat mı? Crow mu, ben mi? Rage Clicker ama Minecraft hali bu da. <laughs> Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Mine Racer oyununu oynayacağız. Yani bu da Rage Clicker mantığı gibi ama bunda maden yapacağız. Başlayalım. Oyunda 4 tane kodumuz var. Onları yazalım. Gel. Gel buraya gel. Bak kod yeri burada. Kuşun yanına gelin. İlk kodumuz 5000 likes. Şu sohbeti de yazalım. Bizimkiler de yazsın. Oyun gene ışınladı bize her zamanki gibi. Bir dur oyun, kod yazıyoruz. İkinci kodumuz update 3. Onu da yazalım. Buraya da yazalım. Onlar da alsın. Bilmeyen varsa diye. Üçüncü kodumuz thank you ünlem. Bunu da yazalım. Dur. Niye hata verdi? Yine hata verdi.
Yok yok, Emre abi altında bir tane boşluk oluyor ya, o ondan oluyordur.
Sanırım. Dur bir şunu deneyelim mi? Dediğin gibi o oluyor. Thank you ünlem. Tamam. Şunu da yazın. Thank you ünlem. Diğeri de word chop. Hemen yazalım bunu da. Tamam, bunu da aldık. 10k paramız oldu. 75'te taş verdi sanırım. Burada upgrade makinesi var. 10 tacımız var.
Az ya.
Dur, niye artmadı? Arttı. 10k paramız var. Hangisini açalım? 25k, 100k.
5 5 kaldık.
5k'lıktan açalım.
Bu arada sen niye videodasın yani oyundasın diye sormayın. Emre abi size anlatır.
Hakan'ın bilgisayarında sıkıntı olduğundan dolayı gelemeyecek bir süre. Sesten dinliyor bize. Canını daha açalım. 40k gücü varmış. İyi iyi.
Oyun başlayacak hadi. Başlamadan gidelim bir. Hop tamam.
3, 2, 1, hadi hadi.
Aldım.
Oh.
Ne verdi bana? Ha, 2x para şeyi verdi.
Hiç,
Boost'u verdi. Bak size şu hobileri yapın bak. 2x 2 katı şey veriyor size.
bu oyunun mantığı ne ki?
Gazı yapıyoruz ya. Maden.
Nereden kazı yapıyoruz?
Az sonra başlayacak. 10 saniye sonra. Burada da zor hali varmış.
He.
Zor hobi.
Ya zor, zor halini boş ver. Bizim için zor. Okey. Hiçbir şey tırız mırız.
Ulan boostum bitti lan. Boostum bitti. Gaz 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 gaz.
<laughs>
Sizce burada ilk kim kasılır? Scruff mu? Serhat mı? Crow mu, ben mi?
Her zamanki gibi ben.
Sen değilsin çünkü sen oyunda yoksun.
Dalga geçin lan.
Ama
Ay dalga geçme.
Hakan bu oyunu bizden önce oynamış. Lan Hakan.
Ya girdim oyuna. Obi. Girdim oyuna. Birazcık gezdim. Obi var dedim. Var. Emre abi eğer obi varsa bu oyunu çeker dedim. Kasıldım. Çünkü sen obileri var ya. Obi hastasısın sen.
O bir güzeldir. Rage Clicker ama Minecraft hali bu da. <laughs>
Bu arada Gebze'ye, İstanbul'a, Ankara'ya her yere geçmiş olsun arkadaşlar. Bir deprem oldu. Bir de hissedildi.
Oo.
O zaman uyuyan ben.
Serhat seninle aynı sıradayız. Aramızda bir blok var. Bir blok. Rage Clicker mantığı gibi yanında da tablo var. Şu sayıdasın diye. Bakalım daha buna benzer ne kadar Rage Clicker daha çıkacak. Farklı farklı. Serhat sen nereye gittin lan? Serhat'ın gazmı benden iyi lan.
Tabii Serhat adam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 100K para yaptık. Serhat da yaptı. Osman da geldi. Osman böyle Rage Clicker tarzı oyunları sevmiyor. Neyse bakalım. Sonlara doğru o geldi. Crow ile Scrow çıktı. Herhalde işlerimine çıktı. Neyse bakalım. Bak bak yalan diye bir de. Sevmiyorum demedim mi lan Osman? Neyse 100K'lık ekten açıyoruz. Hangisi çıktı? Sanırım %9'luk çıktı. Bakayım. Evet, %9'luk çıkmış. 1.2K gücü var. Serhat hangisi çıktı sana? Söyle Osman söyle. Hangisi? Roblox sansürledi. 2K'lık çıkmış ona da. Yüzde kaçlık? Serhat hangisi çıktı? Yüzdelik hangisi? He, Serhat'a en dandik yok, dandik değil. 3.03 yüzdelik şey çıkmış. Onun da gücü 2K'ymış. Yani arasında Serhat'la benim aramızda kazma farkı olarak 800 güç farkı varmış. Neyse bakalım, biz kasılmaya devam ederiz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.